Yetiştik hayatım. Hayatım dayan ne olur. Az kaldı. Az kaldı hastaneye canım. Doktor! Doktor! Gel hayatım. Tamam. Tamam hayatım. İyi olacaksın bak geldik. Tamam geldik. Geldik çabuk. Çabuk nefes alamıyorum. Olacaksın hayatım. Geldik bak iyileşeceksin hayatım.
Arkadaşlar yatıralım.
Dikkatli olun.
Nesi var hanımefendinin?
Şey zehirlendi.
Hocam zehirlenme vakası.
Nasıl oldu? Neyle zehirlendi?
Bilmiyorum.
İlaç, gıda, kimyasal.
Ya bilmiyorum işte bir şeyler yapın kurtarın karımı.
Lütfen sakin olun. Bekleyin, bekleyin.
Zeynep iyileşeceksin hayatım.
Tamam, sakin olun.
Ha Zeynep nasıl? İyi mi?
Zeynep Hanım'ı solunum cihazına bağladık. Kan değerlerini sürekli kontrol altında tutmak durumundayız. Fakat karınızın neyle zehirlendiğini bize bildirmek zorundasınız. Bu şekilde faydalı olamayız size.
Ya biz niye getirdik o zaman size işte ne bileyim midesini yıkayın, kusturun, kan örneği alın.
Beyefendi biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz zaten. Kan değerleri normal. Midesinde hiçbir sorun yok. Alınan zehir ne mideye ne kana hiçbir zarar vermemiş. Ancak bu solunum ve öksürük problemi bize açıkça gösteriyor ki zehir direkt olarak akciğerlerin üzerinde etkili olmuş. Bu durumda karınızın neyle zehirlenmiş olduğunu bize bildirmek durumundasınız. Bu sıradan bir zehirlenme vakası değil.
Ama bilmiyorum ki ben.
Hangi yol aldığını biliyor musunuz? Yiyecek, içecek, solunum, hatta damar yoluyla da olabilir.
Ne diyorsunuz siz?
Bakın beyefendi, bu çok farklı bir zehir. Bu zehiri mutlaka bulunup bize getirilmesi lazım.
Ama ben nasıl?
Fatih, Zeynep nasıl?
Solunum cihazına bağladılar. Doktor zehri bulup getirmemizi istiyor.
Fatih çabuk eve git. Bulun zehri.
Zeynep buradayken ben...
Ben buradayım Fatih. Hadi acele et. Hadi. Zeynep. Anne. Kızım. Kızım. Zeynep. Özür dilerim kızım. Hepsi benim yüzümden oldu.
Ben ölecek miyim?
Hayır. Tabii ki ölmeyeceksin. Ne olur böyle şeyler düşünme.
Ama doktoru duydum zehir.
O zehiri de panzehiri de bulup getireceğiz, tamam mı? Bak ben, baban Fatih elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. Ben sana daha yeni kavuştum yavrum. Ben seni bırakır mıyım? Gitmene izin verir miyim? Kızım.
Anne Selim'i getirir misin?
Ama burası...
Anne lütfen ben Selim'i görmek istiyorum lütfen.
Tamam. Tamam kızım. Tamam.
Hanımefendi, iyi misiniz? Su ister misiniz?
Yenge neredesiniz? Zeynep'ten haber aldın mı? Orhan da yok ortalara.
Yadigar. Biz hastanedeyiz.
Ne hastanesi? Ne oldu Zeynep'ime, bir şey mi oldu? Yenge doğruyu söyle.
Biz Zeynep'i bulduk. Ama hastanedeyiz. Bak beni şimdi iyi dinle.
O yenge ne hastanesi, yüreğime indireceksin. Doğruyu söyle da. Söyle.
Hadi gel. Hepimiz, herkes iyi. Zeynep Selim'i görmek istiyor. Hemen getir. Ama acele edin, tamam mı?
Oy Zeynep'im benim, Zeynep'im.
Yadigar, kurban olam ne oldu bir söyleyiver hele.
Zeynep'im benim, Zeynep.
Yadigar ablam. Ya ne oldu? Ne olur söyle.
Zeynep'e bir şey mi olmuş?
Zeynep hastaneyeymiş. Uşuğunu da yanına isti. Selim'i hazır edin demiş. Haydi.
Ben hazırlıyorum hemen Selim'i.
Tamam ben, ben de taksi çağırıyorum. Ne olur çabuk hazırlanın, tamam mı?
Haydi Ayfer haydi.
Haydi. Korkma bak Zeynep'i bulmuşlar işte sonuçta.
Haydi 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 konuşuk etme haydi.
Haydi yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.